Merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar, Albesta Gaming'in bir yeni videosuna daha beraberiz.
Özel video.
İlk defa özel bir video yapmıyoruz aslında, yılbaşı falan.
Evet, yılbaşı zamanı.
Birinci yılımızı kutlamadan ikinci yılımızı kutluyoruz. Evet aslında. Evet.
<laughs>
Ya poz ver de şey yapalım, thumbnail yaparız böyle. Şey falan, böyle şapka falan. Neyse.
Bugüne özel S3 ve S4'ü kıracağız.
Evet, madem ikinci yılımız, iki tane telefon parçalayalım. Evet, hemen S3 ve S4'ümüzü gösterelim.
Evet. Hemen çok S3 ve S4.
Sen niye çekmiyorsun lan?
Ha, ben niye çekmiyorum?
Ha sen doğru.
Ben hemen çekiyorum.
Burası yokmuş gibi şimdi en baştan ama o başlayacak.
S4. Şöyle göstereyim de çakmasınlar.
Evet gerçekten. S4 şöyle göstereceğiz.
Arkasını gösterme de çakarlar falan.
<laughs>
<laughs> Niye gösteriyor?
Öbür efsane S3'ümüz nerede? Evet şimdi bilmiyormuşuz gibi bir daha çekelim.
S3 nerede? Evet.
Başladın mı?
Evet. Bakayım, başladım. Evet.
Evet malum, evet şu an Bulut'un kamerası bu.
Ben aşağıdan çekeceğim. Arda S3 nerede?
Abi bu ne yapayım? S3 cebimde falan ya.
S3 cepte. Onu atacak.
Bu drop test değil.
Arda telefonu sağlam tutarak aşağıya göster hemen.
Evet. Bununla drop test hemen. Ama drop test de yeni bir boyut getirdik. Bakın 5-6 metre değil burası. Burası neresi biliyor musunuz?
Oha!
<laughs>
Oo! Buradan atacak arkadaşlar ya.
Irzına geç.
<laughs> Arkaya şarkı koydu, havalı olur.
<laughs> Ayaklarım geldi. Çakmıyor. Tamam alırız. Bir de terlik Anahtar.
Tamam. Ben o zaman iniyorum.
Ya neyse aşağıda konuşuruz.
Ben zil açarım. Ha, bağırırım ben.
İlla
<laughs> Bağıra bağır artık. Evet.
Ama kapıyı kapatma.
Ne?
Ya bilmiyorum zaten videoyu durdururuz orada, ben gelirim aşağı.
Kapıyı bir şey olmaz lan. Tamam, ben gidiyorum.
Şimdi Bulut aşağıya iniyor, hadi görüşürüz.
Ben bu kameradan da izleyeceksiniz.
Evet o kamera.
Hem düşüşü hem de iki.
Evet.
Evet. Hadi bay bay. Evet, gidiyoruz.
Bunu parçalamaya karar verdik. Bu bizim S4'ümüz kendisi. Babama zamanında çok çektirdi. Babam da artık kendi orijinal bir şey aldı.
Neyse, belki arada koyar. Sohbete dur, asansörde değil. Ama ayakkabımı alacağım. Evet. Kapıyı kapat. Sıfır. <laughs> Ne yapacağım lan? Dur şöyle yapayım. <laughs> Şu an beni bekliyor za. İnmesen, gitmesen za. X'te. Evet. Şimdi gidiyoruz. Sıfır.
Daha da anlatsınız. Bırakmıyoruz.
Evet arkadaşlar, gidiyorum.
5 kat çünkü 6 at yani.
Gel, geliyor. Dur lan, araba geçiyor. <laughs> Korkuyorum.
Bakıyoruz. Arda!
<laughs>
Evet Arda. Evet, kafama da batabilir.
Şu an telefon bulutun çarpmasın diye azıcık uzaklaşıyorum mantıklı olarak.
<laughs>
Are you ready?
Ready'yim galiba, bilmiyorum, olmayacak.
Hazır mısın?
Neyse hadi. Kimse var mı ya?
Ha?
Kimse yok. At.
Alo? Alo? Oo! Oo! <laughs> Bekle gel. Onları alıp getirsene. Alıp getir. Alıp getir. Beğendin mi? Ben bakmayacağım, dur. Getir hocam. Oturalım, sen de çek. Ben hala görmedim, kameralar da görmedi şu an.
Bu kamera gördü.
O kamera gördü, ben daha görmedim. Oo siktir. Oo!
Cam lan.
Oğlum bir şey getireydik altına lan.
Git getir. Bu çekiyor mu düzgün açıdan?
Of bekle. Çekiyor mu acaba?
Çekiyor. Şöyle tutarsam çekiyor. Şurada yapacağım.
Sen yap, ben de bir oğlum sehpa falan yedi, ölürüz lan. Oğlum hep böyle bir drop test istemiştim biliyor musun?
Gençler.
Hayallerim gerçek oldu.
Cam plastikmiş.
Şunu da yapalım.
Yapıştırma.
<laughs> Bulut'cum ne düşünüyorsun? Drop test diyor ya.
Çok oğlum korktum lan düşerken de.
Neden?
Tepsi şuraya koy da ben de oturayım ya.
Telefon aşağı böyle süzülürken falso aldı. Gördün mü? Gördün mü?
Korktum balkona falan düşecek diye.
Yok azıcık uzaktan fırlattım. Evet şu an iPhone'cum. Ay.
Evet Arda. Şu an zevk alıyor musun? <laughs> Böyle bir şey.
Oha. Oğlum telefon burası var mıydı lan? Cam batlayla.
Aa.
Evet arkadaşlar şu an ırzına geçmiş bulunmaktayız.
Bakın. Burası dokunmatik.
Bakayım. Oha. Sikmişim lan.
Aa, elime cam battı.
Benim de. Telefon <laughs>
<laughs> Her zaman bir telefonu böyle açmak istemişimdir.
Evet şu an hayallerimiz. Şu an dur iPhone'la şey yer değiştirek ya. iPhone daha iyi çekse.
Ha, o flash iyi oldu ya.
Eyvallah, bu da iyi oldu. Hem daha net çeker. Evet, şu anda
Dokunmatik telefonlar böyle oluyormuş.
dokunmatiğin gerçekten yani.
Evet.
<laughs> Oğlum bir şey değil mi lan? Yine kaç metre var yukarıdan aşağı sence? Kaç metre var?
Kaç metre?
25-30 vardır değil mi?
Vardır yani, bayağı var.
50 desek o var mıdır?
Yine iyi dayandı lan.
50 var mıdır? Bence de oğlum 50 metreden düştüğüne göre iyi dayandı.
Ama ekran plastik.
Ekran plastik oğlum gel.
<laughs>
<laughs> Şu an hadi gel bu iPhone 6'yı atalım gel. <laughs> Şimdi.
Buna 100.000 beğeni gelirse atıyoruz.
<laughs> Atamam ben. Gelmedi.
Gelirse at.
Gelirse atarız yani.
<laughs> Evet.
Oğlum bence gayet iyi dayandı ya.
Bayağı.
Evet, şu an hayallerimdeki drop test bu. <laughs> Havada falso oldu değil mi abi böyle? Of.
Of, çok büyük.
Oğlum bu ne, anakart mı oluyor? Bu mu yanıyordu sizin senin telefonun?
Yok, anakart nerede bilmiyorum. Buradadır herhalde. Bu nasıl bir telefon lan?
Şu an dur, fokusu yarraydı. iPhone'un fokusu yarraydı. Ah tamam. Buraya batarya koyuyorsunuz hani.
<laughs> Bakın. Biz kandırmıyoruz arkadaşlar.
Bakın batarya.
Galaxy S3.
Bakın S3 bakın.
Yani. <laughs>
Site yalan yok. Öbür mazlumumuz nerede?
Cebinde mi, yukarıda mı?
Bak bak arkadaşına ne yaptık görüyor musun? Bak bu hala sağlam.
<laughs> Birazdan göreceksin. Arda, iPhone kilidini göster.
Evet, iPhone 7 ile tanıştığımız bu. Of be, çok hiç kasma yok, sıfır.
iPhone yazısını göstersene. Dur.
iPhone.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar telefonda iPhone yazıyor ama iPhone değil yani.
Hazır mısın?
Telif yememek için ne yaptıysanız artık. Bakın iPhone.
<laughs> iPhone.
<laughs> iPhone ne?
Neyse.
Evet, o zaman bu drop testimizin sonuna gelelim mi?
Bataryayı çıkarmadık mı?
Batarya çıkardık mı?
Ha iyi. Oğlum patlardı yoksa var ya.
Çıkardık mı? Güzel aldık işte.
Ha ölürüm. Bu çıkarmamışız lan.
Çıkarmamış mı?
Oğlum iyi ki ölmemişiz bu
Onu zaten şey lan, onun içi boştu kaç ay.
bataryalara güvenilmez.
O zaman bu telefonumuzun amına böyle şey koyduk, bir bit koyalım oraya, ne yaparız artık.
Şimdi durduralım.
O zaman drop testimiz bitti o zaman drop testimiz.
Hazırlayalım. Şimdi buna başka bir test yapacağız.
İkinci aşamaya geçiyoruz. Birazdan görüşürüz. Nasıl kapatacağız? Neyse ben keserim burayı.
Arkadaşlar.
Dur lan ben. Heh, başladım.
Evet arkadaşlar.
Evet. Şimdi ikinci telefonumuza geldik. İlk telefonumuzu mezarına gömdükten sonra.
S4.
S4.
Hemen
Önce ne yapalım? Önce bir oyun aç abi. Oyunu inceleme yapalım. Ben de o sırada ne yapacağımızı anlatayım. Sen aç, sessiz sessiz oyna.
sen gelip buradan çeksene. Ben tek elle oynayamam.
Neyi lan?
Tut bunu. Onu durdur.
İkisini de mi? Ya sen oğlum öyle sol elinle tut, sağ elinle incele, böyle şey yap. Şöyle şöyle gezdir, menüleri göster.
Evet.
Ben de o sırada sen sessiz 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 oyna.
Bir bok görmüyorsunuz. Ekran parmaklı.
Ben burada ne yapacağımızı anlatayım. Önce ne yapsak? Drop testimizi yaptığımıza göre çekiç bulamadık.
iPhone.
O yüzden bunun arkasını kullanacağız. Sonra bunu kullanırız. Bilmiyorum daha biz fetiş testinde yeni. Nerede lan iPhone?
Ne oğlum, bu orijinal kap değil.
Bu iPhone.
Ha, iPhone kabı değil bu, orijinal.
iPhone ne oğlum o?
Bakın. Şimdi retro diyorum. Kaptan bir şey olmaz oğlum. Kap kurulanır. Retro diyorum. Diyemiyorum. Devam. Amık. Heh.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Çalışıyor.
Çalışıyorlar. <laughs> Ben oynayayım mı şuradan?
Game over. Oha, çalışıyor.
<laughs> Oynayayım şuradan dur.
Dur elimle oynayayım mı? O işlemez. Beyler çalışıyor.
Ama elektrik çarpar mı onu çok düşünüyorum şu an.
Yok yok, niye çarpsın? Yani suyla elektrik niye elektrik çarpsın?
Elektrik, su elektrik iletmiyor mu?
Gençler çalışıyor.
Yapacak mısın? Elini sokacak mısın oraya? Bismillah. Öldün mü?
Oha, dokunmatiği işliyor.
Yeminle. Ben de oynayacağım. <laughs> Hoppa. Kesemedim lan.
Beyler çalışıyor.
Şu an şurada Fruit Ninja'mız oynanıyor la. Bakın. Neyse.
Hosiktir ya. Böyle çekeyim mi? Bir de şöyle çekeyim.
Ben şuradan çıkar.
Bir de şöyle çekeyim.
Bismillah. <laughs> Bir korkuyorum.
Tırnaklarını sok.
<laughs> Mal mıyım ben?
Oğlum ben sok, ben sokarım.
Sikerim.
Evet.
Evet şu an. Evet. Elimi kullanmak hiçbir şekilde istemiyorum.
Ya dur ya.
Öldüm. Yani şu an kurtulduk. Bu gitsin. Ve evet. Hiçbir şey olmamış gibi geri takabiliriz. Ben üstüme siliyorum. Ben bunu bu kıyafetimi üstüme bir şeyler silmeyi çok seviyorum. Bir saniye geri takalım.
Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına.
Şimdi mesela oynuyoruz abi, tamam mı? Burada çekelim mi? Mesela ben burada oynuyorum abi, tamam mı?
Hı.
Şey olabilir yani. Benim cebimdeki tornavidam şu boyutta. Kaç mı? 1, 2, o alt, 7 metre değil mi bu?
Evet.
Ya düşer. Bunun üstüne aniden gelir. Yani olur.
Ya da şöyle <laughs> yarak kalır. <laughs> Yarağınız çarparsa.
Seninkisi kesmek için.
<laughs>
Oo! <laughs> Evet gösterelim.
Evet.
Efendime söyleyeyim şöyle ben de flash var, seninki lanet çeker.
Sen tutsana.
Sen de bunu tut o zaman.
Ağır tut, bir sert vuralım.
Tamam.
İkisini tut. Evet.
Bana vurma bunu. Ben şöyle seni çekeyim bunu.
Şimdi şöyle. <laughs> Neyse. Çalışıyor mu bir merak ettim.
Nasıl çekeceğiz? Batarya mı?
Ha, batarya çıkardık ya.
Mal evlat. Evet şu an. Of.
Ah, gözüme geldi galiba. Evet beyler.
Öldü. <laughs> Cici bulut. Ama öleceğiz.
Bu, bir de şunu <laughs> denemek istiyorum.
Of. Evet. Bak Haydar. <laughs> Evet. Amına koyayım her yerime geldi ama
Oğlum ıslaklık geliyor ya.
Islak değil mi geliyor?
Mesela
Ha, biraz ben yapacağım.
bir dakika, şöyle de bir vurma zevkini tatmak.
Onu ben yapayım. Orayı ben yapacağım.
Bir dakika, bir zevk, şu zevki tatmak istedim.
Orayı ben. Takmak mı istiyorsun?
Ya bu zevkli değilmiş. Bak bak şu çok zevkli.
Amına koyayım.
Oha, bir şey yaptım.
Mezara gibi.
İçine girdi.
Irzına geç. Şerefsiz ırzına geç. Dur biraz da ben vuracağım. Tutar mısın ikisini de?
Beyler bu arada bunun da ekranı plastikmiş.
Evet. Şu an hep gençler sizler için ikinci yıl şerefine bulduğumuz.
Çünkü içi kırıldı.
Şimdi yavaş yavaş bakın.
Restordu.
Bunun tadı nasıl çıkar? Çiğ köfte gör. Üstüne çiğ köfte yeseydik ya. Oğlum baksana tozlara.
Bak dur. O camları çıkaralım mı?
Bir saniye.
Evet.
Şimdi evet.
Bu zevklidir de biz yapamıyoruz. Amına koyayım zevkli demiş sikerim. Evet şu an. Şu an oğlum daha şeyi delemedik iç kısmına.
Dur onu ben bir çıkarayım.
Ben biraz vurayım abi, dur biraz. Çok önemli bir şey yapıyor gibi hissediyorum lan.
Ay çekmiyor lan. Bakın batarya. Bu da yaranır. Tut bir. Onu bir. Şimdi ha evet. Şunları bir şöyle.
Bunun camını çıkar abi. Abi dur ayıp. Bir dakika, şu an hiçbir şey göremiyorsunuz. Şu an kamera düzenleyeceğim. Evet. Şu an buradan bulutu, buradan şeyi.
Benim çekiyor. <laughs>
<laughs> Buradan seni çekiyorum, buradan.
Evet. Hazır mısınız?
İçine girdik şu an.
<laughs>
Şu an evet. Yoğurur gibi.
Bu ne lan?
Ya burayı süpürmesi vardı neyse şimdi ya annemler gelir ölür. <laughs> Ayaklarına batar. Evet şu an bakıyoruz.
Evet, önceki telefonla aynı şeydi.
Aynısı bu. Onu hala çalışır bence.
<laughs> Evet. <laughs>
Evet bu bizim. Oğlum lan o kap iyi dayanmış.
Oğlum plastik.
Tam da kap korumuş bence yine. Evet şu an.
Evet.
Aman bana koymuşum. Of of şu an oğlum göremiyorsunuz belki, şuradan çekeyim bir. Camları görüyor musunuz? Şu an hiçbiri sabit değil. Dokunsak ağlayacak. Suyun içine mi atsak ne yapsak lan?
Oha, atalım mı? Ah!
Ah yara yedim.
Neyse.
Öldük. Oğlum benim de elimin içi acıyor ya.
Ay. Şimdi bir su testi <laughs> falan.
Oğlum buraları süpürmesi var ya.
Ben bu camları ne yapayım?
Ne yap biliyor musun?
Aşağı atayım mı?
Atma da suya mı atsak? Ama ölürüz ya.
Suda mı?
Abi korkuyorum ya.
Ay.
Oğlum elinde cam var.
Evet.
Oğlum adam eline cam batacak yine bak.
Evet, çıkardım.
Helal olsun be burası. Şu an telefona ulaşmış bulunmaktayız. <laughs> Telefonun iç kısmına. Peki iyi çekemiyorum, belki ilk telefon biraz zor oluyor. Hem elim de acıyor. Amına koyayım.
Bu da çıktı. Evet.
Şimdi camları yere GG easy.
Şimdi daha bunlar var.
Neyse tamam, burayı temizlemesi 10 yıl sürer. Amına koydum. Camlar hep buraya gözüme gelecek şimdi, sikeceğim seni de.
Gözünü kapat.
Amına o hayda. Gözüme bak.
Beyler önce iş güvenliği. Bir dakika. Şuna vurmak istedim.
Amına ayağımın altına girmiş pezevenk.
Arda, telefonu aşağı atmak nasıl bir duyguydu onu merak ettim.
Abi telefonu aşağı atma. Abi hiçbir şey hissetmedim. Benim için bir şey anlam etmiyordu çünkü telefon.
Evet beyler. Orta tuş.
Orta tuşu güzelmiş lan. <laughs>
<laughs> Evet.
Telefonu aşağı atınca hiçbir şey hissetmedim abi çünkü.
Niye?
Abi ne bileyim. Zaten kullanmıyordum, etmiyordum. Benim için bir şey anlam etmiyordu.
Evet.
Zevk aldım. <laughs> Havada falso falan aldım.
Bu da bastığın şey şu ortada.
O ne? Bastım şey. Ha.
Çok
Adam pozisyon iş rahatladı. Oh, mis.
<laughs> iş güvenliğine.
Ya şu an telefonun her kısmını evet.
Bu arada bunu evde denemeyin. <laughs> Biz evde deniyoruz ama.
Der. Bir tarafı biz evdeyiz şu an. Amına. O ne lan? Çok tatlı.
Evet. Nasıl?
Evet şu an telefon GG Easy.
Arkasını şöyle arkasını da görün.
Arkasına da vuralım.
Ah, elimi kestim galiba.
Versen arkasına vuracağım biraz.
Bir dakika.
Telefon tertemiz oldu.
Evet.
Arkasına
Aa, hoparlörü çıkmış.
önemlidir.
Bunu beğenen yok. Buna en çok yorum atanı şu hoparlörü.
<laughs>
<laughs> Yanında şu tuşu.
Oh.
Bir de şu bataryayı
Batarya. Bataryayı da parçalasak mı? Ölür müyüz ya?
ölürüz. Batarya patlar.
Ya batarya parçalama patlasın da ne güzel işte. Ah.
Oğlum ölürüz mü? Ev yanar.
<laughs> O kadar da değil lan.
Oğlum patlıyor bildiğin, ateş çıkıyor.
Tamam da oğlum ne kadar çıkabilir? Kardeş bu iPhone ne bekliyor? Amına yiyeceğim. Bakacağım gelecek öküz gibi.
<laughs> Haydar.
Aydar.
<laughs> Evet gençler.
Aa! İş güvenli.
Burada ikinci yıl şerefine
Amına amına amına.
ay. Valla bütün sinirimi attım.
Ama <laughs> kartlarımı döktüm.
<laughs> Hatta bakın size şunu da verebiliriz. Bu ne? Hoparlör.
Hoparlör.
Galiba. Yok, hoparlör değil. Bu mikrofon galiba, bilmiyorum. Bilmiyorum ki ne bu. Artık yok öyle bir şey. Kalma. Oha. Evet. Arda.
Abi çok uzun sürdü. Hemen ana şeylerimizi de yapalım.
Hemen telefonun şeylerini inceliyor.
İçi telefona ulaşmış bulunmaktayız. Amına koyayım. Her yerime cam geldi ya.
Ah benim de ya.
Bakın. Şurada mesela bir tane. Hiç gitmiyor lan. Ha. Evet Beyciğim.
Ya yattım.
Oha işte bok gibi ya, bu ne ya?
İşte.
Onun içinde su var.
Telefon. Vay anasını.
<laughs> Neden acaba?
<laughs> Telefon bu yani. İsterseniz gönderelim.
Yani hemen atıyoruz. Kargo biz. Abi ben bir şey diyeyim mi?
Ama
Drop test daha eğlenceli bence.
bence de.
Ben daha çok eğlendim. Bu o neydi lan?
Bilmiyorum, bir şey çıkardım ama. Evet. Hatta bak şurayı da sökeyim.
Oraya da sak abi. Oradan.
Al. Bu yani. Oha. Şöyle havalı bir yerimiz var.
Oğlum çok orijinal duruyor lan şurası. Nerede kamera? Ha. Çok havalı duruyor.
Şurası mı?
Evet orası.
Odaklandı mı?
Evet. Evet dur şöyle çekeyim lan. Mal gibi ne olsak ha.
Evet böyle arkadaşlar. Ya bitti yani.
Ver bir tutsana abi. İkisini de tut abi.
Arkasını işte
Arkasını yani kap <laughs> parçalamayalım arkası değil mi?
kabı çıkaralım, öyle parçalayalım.
Abi kapı çıkar amına koydum zaten. Pardon arkadaşlar küfür ediyorum. Ama birazcık bence güzel yaptım.
Aa!
Ne oldu?
Havaya.
Aa, hat varmış la içinde.
<laughs>
Oğlum hatın ırzına geçtik gençler. Hatın ırzına geçtik ya la.
Aa, bu kesilmiş at lan.
Ha iyi o zaman. <laughs> Haydar.
Aa, keşke bunun flash'ının kalitesini gösterseydik.
Aynen ya. Hadi gösterelim.
<laughs> Öyle biz de ikinci yıl şerefine böyle sizin için S4'ü amına.
Oğlum ne kadar ciddi ya. Bakar mısın?
<laughs> Bu yani bitirelim.
Evet o zaman final videosunu yapalım.
Biz bu daha burayı
Şuraları toplayıp hemen geliyoruz biz. Şuradan kapatayım. Evet. <laughs>
bitti.
Evet çok zengin değiliz aslında şu an.
<laughs>
Burada o yıllardır duran telefonları aldık falan şu an. Ama şurada da duruyordu.
Şurada duruyordu.
Evet ikinci yıl özel videomuzda iki tane telefon kırdık. Umarım beğenmişsinizdir.
Yılın anne.
Ha? Ha?
Hı?
Ne dedin lan?
Yılın en iyi ablişkosu.
Ya. <laughs> Şurada bir ödülümüz var.
Gece gördüm de.
Ha. Evet şimdi o zaman bu videonun sonuna gelelim. İkinci yılımızın şerefine iki tane telefon kırdık. Bence drop.
Konuş sen. Konuş lan.
Tamam drop testimiz çok güzeldi bence. Ne yapıyorsun ama? Dur lan daha ne yapıyorsun?
Fuck you.
<laughs> Sen hangisini daha çok beğendin?
Ben hangisini? Şu daha güzel.
Ben de drop testi daha çok beğendim. İkisi de güzeldi.
Daha güzel.
İkisi de telefon değil mi oğlum? Neyse iki telefonu da cennetimize uğurladık o zaman. Bir Albesta Gaming videosuna daha beraberdik. Nice iki yıllara görüşmek üzere.
Çek.
Abi ama buradan oğlum terlik giyiyor. Abi çok iyi temizlik yapar abi.
O ne lan?
Ona <laughs> iPhone içinde yıllardır böcek vardı.
<laughs>
Kurtarmış olduk. Şimdi buralara su tutacağız. Evet şu an abicim. Abi çok iyi temizlik. Abi seninle bir de yapayım mı abi?
Evet abi.
Ya. Evet. Allah direkt açıldı. Ödüm patladı.
Bu sıcakta oturduk video çektik.
Oturduk drop test. Abime abi.
Değil mi la? Annenler ölür mü?
Ne bileyim camlar gidiyorum ki hiçbir fikrim yok.
Abi camlar çok küçüktü ya. Yani bilemiyorum. Bakayım burada.
Ama da şey test yaparız, yürürüz burada yürürüz böyle.
<laughs> Oo oğlum burada var ha. Altlara falan da gitmiş.
Geleyim mi? Gel abi, abi geldim abi.
Bak ver. Ha altta.
Gel abi man.
Son bir.
Hoş geldin bahar la la la. Abi çok, abi nasıl abi? Abi gıcık gıcık ses çıkar. Aa!
Ya. Bak her şey burada. Diğeri çöpte.
Yani bu teras kullanıldığı için akşamları hep oturuyorlar burada. Hiç hoşuma gitmiyor ya. Aa! <laughs> Ayağım acıyor. Oğlum ha. Daha var mı şurada? Şurada var mı?
Vıcık vıcık.
Arda Bey ne yapıyorsunuz?
Bilmem.
Size Aydın manzarası böyle. Bakın şurada var ya şurası. Burada zenginler oturuyor. Bak zoom alabiliyor muyum? Alıyorum. Tam burada zenginler var. Şu büyük olan bak Türk bayrağı var iki tane. Şurada şu büyük var ya. Fakirler oturuyor orada. Şu bak şurada dağda üniversite var ya. Oraya 10 saniye bakınca kayboluyorsunuz.